Fikret, sen arkaya git, sıra bozulmasın ya.
Tamam. Sırayı bozmayalım. Düz gidelim. Düz düz.
Artin Bey, alaylı mıyız, okullu mu?
Alaylıyım. Usta çırak ilişkisiyle yetiştim. Sakin olun. Bunlar vejeteryandır. Korkacak bir şey yok.
Bakalım ne? Bu mudur yani?
Budur. Kendine gelmeye başladı.
Artin abi gençleşti de ya.
Hadi yürüyün.
Hı. Hı.
Yukarısı dediği yerler buralar herhalde. Yukarılara ağaçlara da bakın. İblis ağaçlarda olabilir.
Makbule!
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 Hanımım! Neredesin hanımım?
Kendi kendine gelir.
Susun.
Ha, ağacın orada Artin abi bir gölge var.
Koşun. Bir araya toplanın, daire oluşturun. İblis her yerde olabilir. Toplanın bir araya. Fikret, tut şunları.
Makbule! Makbule!
Ya ablacığım gözünü seveyim sus ya. Ne yapıyorsun ya? Tiyatro mu burası ya? Artin abi ne yapıyorsun ya? Aa! Kutsal su yanıyor mu?
Ne kutsal suyu oğlum? Kandil yağı bu. Böyle günler için yanımda bulunduruyorum. Biliyorsun ki köpek ateşe gelmez.
Artin abi kişisel bir sorum olabilir mi abi?
Hı.
Ateş söndüğü zaman ne olacak?
Bunu düşünmüyoruz şimdi.
Diablo! Çık ortaya! Çık ortaya da erkek gibi güreşelim. Öyle hırlayarak bir yere varamazsın. Kibar ol biraz, kibar.
Artin Bey boş verin. Kimsenin geldiği yok. Yaşlı insanlarız. Gidelim evimize yatalım paşa paşa. Hem bu adam halüsinasyon görüyor ya.
Siz bu işe karışmayın Peder Bey. Ben ne yaptığımı biliyorum.
Aldın mı cevabını? Bak dayı, benimle uğraşma sana kafa atarım ha. Bak kafa atarım. Bak. Sakın. Şak.
Ulan pezevenk, ulan pezevenk. Hep bunlar senin yüzünden oluyor. Bu adamı aldın getirdin eve.
Melis Hanım, şöyle yanıma gelin de size bir iblisi nasıl alt ettiğimi göstereyim.
Buyurun geçin. Buyurun. Aa orada orada. Aa! Nereye gitti ya? Allah Allah. Oh, harbiden geldi ha.
Ateş yakıyorsun. Beni çağırmıyorsun ha.
Ne istiyorsun köpek? Utanmıyor musun gece gece insanları rahatsız etmeye?
Benim sizle bir derdim yok. Bana Fikret'i verin.
Sıkıysa gel kendin al. Bak.
Artin abi bokunu yiyeyim bak tahrik etme yalvarıyorum sana ateş sönüyor abi. Buyur abi.
Cezanı çekmeye hazır mısın?
Abi ceza diyorsunuz da yani benim bir ceza borcum yok abi. Sürekli bir yanlış anlaşılma olabilir mi? Başka bir Fikret'e gelmiş olmuyorsunuz.
Sen bizim Diablo'yu ezdin Fikret.
Diablo mu?
Diablo mu?
Abi küçük bir şey oldu da abi.
Dökün kutsal suları.
Ne oldu lan yavşak? Ne çok seviyorsunuz oğlum atlamayı zıplamayı. Alırım aklınızı alırım. Biz semt çocuğuyuz yavrum.
Oh, hoş.
Abi vallahi suyun etkisinden ben dediğimi hatırlamıyorum. Bir densizlik ettiysem özür dilerim. Samimi söylüyorum bak.
Dayan Fikret.
Benim tarafımdan ısırılıp sonsuza dek köpek kalacaksın.
Ha?
Gümüş bir şey verin bana çabuk.
Bu olur mu?
Son bir dileğin.
Hayatımda gördüğüm en düzgün insansınız. Hakikaten diyorum. Kim girmişse içinize çıkarın abi onu. Çıkarın.
Ben de seni seviyorum Fikret.
Gerizekalı.
Kurtulduk abi.
Papaz efendi, bu iblis bir daha geri gelmez değil mi? Bu yaştan sonra böyle köpeklerle mepeklerle uğraşmayız inşallah.
Merak etmeyin. Kovulan iblis bir daha geri gelmez. Hele ben kovmuşsam. Hoşça kalın.
Güle güle.
Hoşça kal Melis.
Hoşça kal Artin Bey.
Serkan kusura bakma kardeş, böyle olmasını istemezdim. Ailece hepinizden de özür dilerim. Bir hatamız varsa affola. Eyvallah Melis, görüşürüz eyvallah.
Görüşürüz Fikret abi.
Anne öpeyim. Görüşürüz. Alayım da kalmasın.
Fikret abi.
Evet.
Fikret abi.
Evet.